Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Video böyle girdik. Sapık gibi gözükmüş olabilirim kameradan, bir şey olmaz ondan. Bugün kapımızı kıran bina sakinlerinin inadına tekrardan bir kapı kilidi daha aldım. Bugün kapıyı tamir edeceğiz. Şöyle malzemeler burada. Biraz önce videoya girdiydim. Yanlış oldu, tekrardan kapatmak zorunda kaldık. Malzemelerimiz burada. Bakın binanın bura havalandırma boşluğu muymuş neymiş. Kapının açık olması lazımmış. Çok da diyoruz arkadaşlar, yani sıkıntı yok. Malzemeleri koyalım. Bu arada bu videolar sallayacağım yani ortaya. Montajlamadan neyim. O yüzden bu videoların kalitesi düşük olursa korkmayın. Köküş Garage videolarının kalitesini düşürdü diye. 3 günde bir montajlı videolarımız gelecek. Sadece bunları arada bir şeylik olsun diye sallıyorum. Değil mi Salih abi? Ya şu kapının ağzına bir şey koyak ya. Işık yok. Ne güzel oldu ha.
Durmaz o.
Şu dışarıdan kilit taşı mı getirsem ki ne? Dur bakayım, taş getireyim de taş koyayım. Kilit taşı zaten kapının altındaydı. Almışlar onu.
Ne?
Kilit taşı diyorum buradaydı zaten, almışlar onu, neredeydi?
Yapıyorlar herhalde.
Şöyle kamerayı... Anam anam düşüyorum lan. Kamerayı yerleştirelim arkadaşlar. Hı. 10 numara. Şöyle. Bir tık aşağı eğmek lazım. Onun ayarını nereden yapıyorduk lan? Lan. Telefon düşecek. <laughs> Arkadaşlar şunu bir ayarlayayım ben. Evet arkadaşlar, ayarladım. Dediğim gibi bu videoları araya atacağımızdan dolayı montajlamaya gerek duymuyoruz. Selektör. Malzemeleri çıkartalım şuradan. Burada 5 tane bundan var. Bu da kapımızın menteşesi. Şöyle arkadaşlar. Bunun böyle olması gerekiyor. Bunu böyle kapatmamdaki amaç, hani yanımda şu an kimse yok. Geçen Samet'le yaptıydık. Şimdi kimse yok. Samet de köye gitmiş. Biçer döver videosu paylaşıyor. <laughs> Biçer döverle şey dikmişler herhalde. Çekirdek. Ona da buradan selam olsun arkadaşlar. Götüme bakmayın. Ayıp.
Bunu niye açmamız gerektiğini anladım. Bunu açmamız <laughs> gerekiyor arkadaşlar. Açalım şunu. Arkadaşlar arada bir böyle dediğim gibi şey videolar gelecek. Önceden hemen hemen her videomuz böyleydi. Gereksiz videolar. Şimdi ise sadece arada bir atmak için kullanıyoruz. Böyle videolar diyelim arkadaşlar. Kanter içinde kaldı. Kapıyı deneyelim. Deneyelim. Deneme yanılma yöntemleriyle yapalım ki yaptığımız iş adam akıllı olsun. Bunun bir tık aşağıda olması lazım yani. Bir tık aşağıya gitmesi lazım. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız yazın, istemiyorsanız da yazın. Çünkü bu videolar da genelde boş yapıyor. Bir dakika. Senin anan avradını sülaleni. Arkadaşlar. Bir dakika. Allah Allah, nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlar ben şunun birkaç tanesini takayım da ondan sonra tekrardan görüşelim. Mümkünse görüşmeyelim kardeş. Arkadaşlar bir şekilde yaptık. Üstüm başım halini ben size göstereyim şöyle. Gerçekten toz, kir, pas içindeyim yani. Halimden de hiç memnun değilim ama kapı güzel oldu. Ayarı tutturdu. Ayar 57'den verdik. Şöyle göstereyim. Küçük bir kilidimiz var.
Ayarı verdik şöyle arkadaşlar. Tabi kırmak isteyen tek bir itişle kırabilir bunu. Ama tedbir Allah'tan diyoruz. Kendimize bir önlem alıyoruz. Maksat çoluk çocuk giremesin arkadaşlar. Girecek adam her türlü girer yani buraya. Yukarıdan atlar yine girer. Bu arada ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Unuttum. Unuttum arkadaşlar. <laughs> Ben size içeriği de bir göstereyim. Şu tripodun ayaklarını bir kapatalım mı arkadaşlar? Şöyle bir tık daha kapatalım. Şurayı da şurayı da kapattık mıydı? Şunu da şöyle yaptık mıydı? 10 numara 5 yıldız. Şöyle arkadaşlar. İçeriye böyle labradorun fırç böyle gitti gene görüyorum bildiğiniz gibi. Bu bisikletimizi toplayacağız. Maşayı falan taktık buna. 10 numara oldu maşası. AST gibi durdu aynı. Burada da malzemelerimiz var. Şimdi siyah sprey boya nerede? Siyah sprey boyayı geçen bitirdik ya. Yok. Siyah sprey bitmemiş. Bitmemiş. Lazım o bize. Lazım olacak. Kırmızı şey lazım şu anda bize. Oje. Oje ile diski boyayacağım. Uf, arkadaşlar nasıl yoruldum bilemezsiniz ya. Güzel oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle. Buradaki bisikletlerimiz de burada. Allah Allah. Nasıl oldu lan? Buradaki bisikletlerimiz buradaymış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle kendimizi de bir gösterelim arkadaşlar son kez asansörden. Şurada eskiden dragon dururdu. Şuranın içerisinde. Nasip kısmet. Şöyle arkadaşlar. Tripodumuz 10 numara. Oğlum şu tipime bir bak la, sucuk gibi olmuşum Allah çarpsın. Araba lastikli bisikletimizi arkadaşlar satmayı düşünüyorum. Satamazsam arkadaşlar merak etmeyin. Çekiliş yapmayı düşünüyorum 12.000 takipçide. Ama çekiliş yaparım, kargo yapmam, haberiniz olsun.
Kargo niye yapmam? Çünkü araba lastiğiyle kargo yapılır mı oğlum? Manyak mısın? Normal bisikleti zor yapıyor millet. Ancak 2-3 taksit göndermek lazım. O da çok uzun sürer. Pahalı sürer. Falan filan. Inter Milan arkadaşlar. Ha olur, nasıl olur? Televizyon kutusuna koyarız. Öyle yollarız da yani onlar da uzun iş arkadaşlar. Zor olur. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Bu videoları araya serpiştireceğim arkadaşlar. Maksat etkileşim çoğalsın. O zaman arkadaşlar şöyle kamerayı yavaştan çevirelim. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Köküş Garage, Köküş Gamer, Köküş Garage abone olun arkadaşlar. Çakmak Medya'ya, Çakmak Garage Medya'ya arkadaşlar, ona da abone olun. Mustafa Çakmak pardon arkadaşlar. <laughs> Senin arkadaşlar Samet Şahin'e de abone olun. Allah'a emanet olun. Bay bay.